Bu daha iyi.
Merhaba arkadaşlar. Bu koçlar Baran ile de France damızlık koyun çiftliğinin kendi üretimidir. Safkan ile de France koçlarıdır. Baran ile de France damızlık koyun çiftliği Osmaniye Kadirli ile Maraş Andırın arasındadır. Biz 7 yıldır bu işi yapıyoruz. Bu zamana kadar hiçbir şekilde kasaba hayvan vermedik. Hepsi ayrı ayrı damızlık niteliğinde hayvanlar. Bu hayvanları kriz nedeniyle seç beğen al 5000 lira fiyatla veriyoruz. Bu hayvanlar 7 aylıkla, özür dilerim, 14 aylıkla 21 aylık arasında hayvanlar. Bu bir kampanyadır. Kampanya 31.12.2021 yılı sonuna kadardır. Yani çok az bir süre kaldı. Kampanyadan sonra hayvanlar normal kendi fiyatından satılacaktır. Biz bu hayvanların 3 aylıklarını 2 senedir 3000 liradan verdik. Ama şu anda et fiyatına veriyoruz. Bu hayvanları kesseniz neredeyse eti de yaklaşık olarak bu fiyatları yapar. Alıcılarına şimdiden hayırlı olsun.